Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Türk Edebiyatı'nın unutulmaz 10 kadın roman karakteri serisinde 3. sırada Reşat Nuri Güntekin'in meşhur eseri Çalıkuşu ve Çalıkuşu'nun Feride'si var. Reşat Nuri Güntekin 1889 doğumlu, 1956 ölümlü. Reşat Nuri'nin popüler klasiğe dönüşen romanı Çalıkuşu'nun ana karakteri Feride, yeni kurulan Cumhuriyet'in yaratmak istediği ideal öğretmen, aşkından ölse bile gidebilme cesareti gösteren, Batı eğitimi almış, ayakları üzerinde durabilen, tek başına Anadolu'ya gidip öğretmenlik yapabilen, hem hayatla hem taşrayla mücadele edecek cesarette bir kadındır. Feride, modernleşme sürecinde örnek bir kadın figür olmasının yanı sıra Anadolu'da yalnız bir kadın olmasıyla özellikle o dönem içerisinde hem kamusal hem de özel alanda var olmasıyla önem arz eder. Reşat Nuri, Cumhuriyete geçiş dönemini, Kurtuluş Savaşı'nı yaşamış, çocukluğunda babasının görevi nedeniyle daha sonra da bir eğitimci olarak Anadolu'yu gezmiş. Bu nedenle roman, yazarın hayatından esintiler de taşır. Reşat Nuri bir erkeğin kalemiyle ama bir kadının gözünden olanları resmetmiştir. Roman 1922'de Vakit Gazetesi'nde tefrika edildi. Şimdi romandan kısa bir paragraf seslendiriyorum. Binde bir içimde bir sevgi dalgası kabaracak olursa bu da ayrı bir felaketti. İnsan gibi sevmeyi, sevdiğimi güzel güzel okşamayı öğrenmemiştim. Sevdiğim insanın üstüne bir canavar yavrusu gibi atılır, kulaklarını ısırır, yüzünü tırmalar, tartaklıya tartaklıya şaşkına çevirirdim. İstanbul'da kalmama imkan yok efendim. Mutlaka vilayetlerden birine gitmek mecburiyetindeyim. Çalıkuşu'nu çoğunluğun bildiğini, kitabını okumamış olsa bile televizyona uyarlanmış halini izlediğini varsayıyorum. Ama bazen yıllar sonra bir kitabı tekrar okumanın yararı vardır. Çok farklı noktalar gözüne çarpabilir insanın diyerek yayını sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.